Who are you?
Oy.
Man, I be that pretty motherfucker, man.
Of.
ASAP?
Az siktir.
Yes, sir.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem üçlü denemesiyle birlikteyiz. De Jong, Perisic artı Rodrigo'yu deneyeceğiz. Bu etkinlikte, bu bölümde gelen kartlar. De Jong'la başlayalım. Özellikleri bu şekilde. Arkadaşlar öyle bir kart ki, yani öyle böyle bir kart değil. Müküm mükü o derece diyorum. Çekişleri, top alıp sürüşü, şutu, skillleri yapışı mükemmel bir kartmış. De Jong gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Burada mükemmel çift dokunuş. Tekrardan çekişleri, tekrardan o pas atışı. Gerçekten mafyasın kral dedirtiyor. De Jong mükemmel bir kartmış. De Jong burada sıyrıldı görüyorsunuz. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Burada bir De Jong'a pas, ayağını kaldıramıyor De Jong. Burada kaç tane 102'lik Meo denedik? 3 tane denedik. Bu birlikte üçüncüsü Aouar, İlkay ve De Jong. İşte De Jong burada gitmeye çalışıyor. Burada yine aldı De Jong. Gerçekten mükemmel bir kart De Jong. Burada yine De Jong bir şeyler yapmaya çalıştı. Yine sonuca bağlayamadı. Şimdi mükemmel şutunu göreceğiz. Sol ayakla arkadaşlar vurdu. Direkt çatala De Jong. Şutu da mükemmel. Şutu da mükemmel. Burada yine aldı bir De Jong, bir şeyler yaptı. Yine döndü. Birisi üfledi. Yanındaki pozisyonu kaybetti. Maç bitti. De Jong yine aldı. Rakibinin üflemesiyle hafiften bir sallanma geçiyor. Pas atıyor şimdi, görüyorsunuz De Jong'u. <laughs> Evet, De Jong tam ayağa pas attı burada. Yine De Jong aldı. Şu çekişlere, şu mükemmelliğe bakar mısın ya? 5 yıldır bu kadar iyi bir kartla oynamamıştım. Gerçekten ben de kendi kadromu almayı düşünüyorum. Burada yine aldı De Jong. Yine mükemmel bir şut. Yine mükemmel bir şut. Şimdi burada De Jong bir de sağ ayağı güçlü ayağıydı. Hadi sol ayağıyla attık. Bir de sağ ayağıyla çatala koyalım dedik. Vurdu. Kaleci yere dahi yatmadan tuttu. Bu mükemmeldi De Jong. Hiç boş fayka yapmayın bir kere. İkincisine geçtik şimdi. Perisic. SLO kartı. Bunun da özellikleri bu şekilde. Çift ayak reytingi vermişler. Şimdi birlikte inceleyelim Perisic'i de. Perisic aldı. Gidiyor Perisic. Trainer var karşısında. Bir sağ bir sol gösterdi ama nerelere gösterdi? Allah bilir. Buradan yine geldi. Sağ ayakla uzak köşeye. Kaleci tuttu. Kaleci tuttu. Bütün gücüyle vurdum. Kaleci tuttu. Buradan yine geldi. Perisic yakın mesafede affetmedi.
Geldik diğer bir pozisyona. Perisic çift dokunuşla geçti. Bot tarzıdır bu çift dokunuş sürekli yapan. Tekrardan bir daha geldi. Burada penaltıyı aldırdı. Burada ne yapıyor yine? Perisic Allah'a emanet yani, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Allahu alem. Burada rahat feşutu yaptı. <laughs> Geçemedi. Kimi geçemiyor? Dias'ı geçemiyor ya. Şaka gibi. Burada yine geldi. Bir geri gösterdi. Abi çekişleri de mükemmel arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne güzel yayla yayla çekiliyor. Bu da çok efsane. Bu da çok mükmüş. Buradan yine bir rahat fake şut. Burada yine Perisic yerlerde. Burada yine aldı. Yine bir çift dokunuş. Bir rahat fake şut yaptı ama nereye yaptı? Geçti. Siz görmüyorsunuz tabi buralardan. Ben bakıyorum direkt geçiyor bak. Bir rahat fake şutta hemen adamı geçebiliyor. Zaten şutunu da gördük, direkt çatal atıyor. Bu da mük. Bu da çok efsane. Perisic aldı. Vurdu. <laughs> Avut. Kimseye de çarpmadı. Korner de yok. Yine geldi. Yine bir şut. Bu sefer gol Perisic. Çift ayak reytingliydi. Sağ ayağıyla vurdu değil mi? Aynen. Yok, sağ ayağıyla vurmuş, evet. Bu kartımız da böyleydi. Geçtik Rodrigo'ya. Sürat büstü gelmiş. Rulet ve doğal yetenek var. Çift ayak reytingli 4 tane skill yapıyor. Sürat boost'lu oyunculardan ben deneyip de güzel çıktığım hatırlıyor muyum bilmiyorum ya. Ama bu da çok efsane. Bu da efsanelerin efsanesi. Bu dediğim muhteşem üçlü. Bu video muhteşem üçlü. Üçü de birbirinden güzel. Öyle böyle mük değil. O yüzden alanlara hayırlı olsun arkadaşlar. Burada yine Rodrigo attı ama kime gelmiş? Perisic araya kaynamış burada. Perisic'in golünü görelim. Zaten birbirinden iyi olduğu için kartlar. Ha Perisic, ha Rodrigo, ha De Jong fark etmez. Burada öne almayalım bunu. Doğal akışımızı bozmayalım. Rodrigo buradan çatala vurdu. Sol ayağıyla Rodrigo. Diğer bir pozisyona geçiyoruz Rodrigo'nun.
Rodrigo aldı buradan. Rakibe bakıyor. Bir sağ bir sol yaptı. Sıyrıldı. Bir rahat fake şut yaptı ama tam alemiyle geçemedi. Geldi Davis çok rahat bir şekilde topu vurdu ve aldı. Buradan yine bir içerilere girmeye çalışıyor. Bir sol bir sağ yaptı. Buradan bir şut vurdu. Savunma. Yine geldi bir korner taktiği. Sağ ayağıyla kaleci güçlükle çıkardı. Rodrigo gitmeye çalışıyor. Dönüyor etrafında. Bir daha dönüyor. Geçmeye çalışıyor. Geçiyor ama tekrardan bir daha geçmek zorunda kaldığını hissediyor ama sonunda kaptırıyor. Rodrigo bir rahat fake şut deniyor ama yine geçemiyor. Penaltıyı kullanıyor, gol yapıyor. Geri kalan bölümde de Rodrigo neler yapmış? Yine aldı orta sahadan. Vuruyor, savunma giriyor araya. Yine Penaldo da diyemeyiz artık. Penaldo. Rodrigo, Penaldo. Bence Ronaldo'dan buna geçmesi lazım Penaldo'yu. Bayağı penaltı attı. Yine geldi burada. Adama ekart edemiyor ya. Allah Allah. Ama mük tabii ki arkadaşlar bu kartta. Aynen bu da mük. Perisic zaten hiç konuşmaya gerek yok ama bu üçlünün zirvesi De Jong'tur. Yani Rodrigo, De Jong ve Perisic muhteşem üçlü. Gördünüz zaten performansla konuşuyor. Hiç boş boş fayka da yapmayın. Bu üçlü muhteşem. Kadronuzda değerlendirin kesinlikle. Üçü de çok iş yapar arkadaşlar. Kesinlikle. Burada da son golünü atıyor kral herhalde. Yok, bir pozisyon daha var. Bu üçlü denememiz böyleydi. Siz kartlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, Rodrigo orta sahadan alıyor. Pasını yanındakine en sonunda atıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.